Merhaba sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili aslanlar, inşallah iyisinizdir. Evet, bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yine sizlerin huzurunuzdayım. Evet, tarot kartınız ve kahvanızla sizlerin huzurunuzdayım. Sevgili aslanlar, sizler lütfen niyet edin. Ben de sizlerin niyetiniz doğrultusunda fincanınızı kaldırayım. Hazır mısınız sevgili aslanlar? Eğer hazırsanız fincanınızı kaldırıyorum. Dilekleriniz en kısa sürede gerçekleşir dileğiyle fincanınızı sizlere gösteriyorum. Sizler de bakın. Sevgili Aslan Burcu. Çok ferahlamışsın. Yakın bir zamanda büyük bir rahatlama yaşamışsın. Böyle bir arınmışsın sevgili Aslan. Ne yaşadıysan çok büyük bir rahatlama içerisindesin. Bu da devam edecek. Bundan sonra merak etme. Bir ziyaret mi düşünüyorsun? Düşündüğün bir ziyaret mi var? Bu ziyaretini yapacaksın. Merak etme. Bir soru işareti var. Böyle zorlandığın, böyle tereddüt ettiğin, cevap bulamadığın bu sorular sürekli aklını meşgul ediyor. Ama bu senin daha çok özel hayatınla ilgili soru işaretleri. Bunlarla ilgili. Yaşadıklarınla ilgili. Ama bu sorunun cevabını bulacaksın. Buna inan. Ama olumsuz asla düşünme ya da bulamam ya da bu işin içinden çıkamam gibi olumsuz bir duygulara kapılma. Cüzdan çıkmış sevgili aslan. Sırlarını kimseyle lütfen en yakınına bile anlatma, en yakınına bile paylaşma. Sana özel olan bir şeyi burada paylaşırsan eğer, bakın karşınızda bir kişi var, bu kişi başkasıyla paylaşacak çünkü. Bununla ilgili biraz sıkıntı yaşayabilirsin. Lütfen anlatma. Kendinde kalsın.
Kendinizi çok mu dinliyorsunuz sevgili aslanlar? Böyle hastalıkla ilgili hasta olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Öyle bir endişeniz mi var? Böyle biraz kuruntu yapmışsın kendine. Ama kuruntu yapacak hiçbir şey yok. İyisiniz. Kendinizi fazla dinlemeyin. Hasta değilsiniz, merak etmeyin. Bir belge alacaksın. Bu elindeki belge sonuç belgesi sevgili aslan. Bir şeyi sonuçlandıracaksın artık. Uzun zamandır sonuçlandıramamışsın ya da tamamlayamamışsın bir belgeyle ilgili. Bu belge senin yaşamını çok etkileyecek bir belge ama önemli bir belge. Onunla ilgili bir karar mı çıkacak? Bir sonuç mu alacaksın? Bir artık tamamlanma, artık onun peşinden, o belgenin peşinden koşmayacaksın. Uzak bir yola çıkma düşüncem var. Uzun bir yol ama bu yol. Uzak bir ülkeye mi düşünüyorsun? Bu yolculuğun, yolun önü kapalı değil. Bir sorun yok. Çıkmanda bir engel yok. Bakın önünüzde de balık var. Çok güzel, büyük bir balık. Çok büyük bir kısmet. Güzel bir... Yani siz isteseniz de istemeseniz de o kısmet sizi bulacak sevgili aslan. O para size gelecek. Ya bir şekilde o şans sizi bulacak. Önünüze gelecek. Bakın deniz atı çıkmış sevgili aslan falınızda. Çok büyük bir değişiklik yapacaksın hayatınla ilgili, yaşamınla ilgili çok büyük bir değişiklik. Sen bile şaşırıyorsun, böyle geriye dönüp geçmişine bakıyorsun. Çok büyük bir değişiklik seni bekliyor. Ama sonucunda çok mutlusun. Çok mutlu bir karar aldım diye kendini alkışlıyorsun. Çok güzel bir karar alacaksın. Çünkü çok büyük bir değişime adım atacaksın.
Böyle yakınlarınla ilgili bir olay mı var seni üzen, onları düşünüyor gibi çıkmışsın. Onlarla yaşadığın bir olay seni çok üzüyor, oldukça üzüyor. Böyle çok üzüntülü çıkmışsın sevgili aslan ama çok fazla kafana takma, her şey zamanı var, çözülecek. Doğru zaman geldiği zaman sen de bunu göreceksin ama şu an için biraz vakti var. Bu yakınlarınla ilgili, seninle kan bağı olan kişilerle ilgili ufak tefek böyle sorunlar, söylenmeyenler var. İçine attıklarım var, konuşmadıklarım var. Onlarla alakalı da olabilir. Ama biraz zaman var ama sen çok böyle kendine güveniyorsun artık. Çok güven, böyle bir duruş sergiliyorsun onların karşısında, böyle özgüvenin çok yüksek. Zaten bakın çam ağacı da çıkmış sevgili aslanlar. Siz böyle yakınlarınıza, artık dostlarınıza o kadar temkinlisiniz ki, o kadar temkinli hareket ediyorsunuz ki asla size bir adım gelene bir adım gidiyorsunuz. İki adım artık gitmiyorsunuz. Hak ettikleri şekilde gidiyorsunuz. Zaten bir çember var. Bu çemberin içinde sadece siz varsınız sevgili aslan ve bu çemberin içerisine kimsenin geçmesine, dahil olmasına izin vermiyorsunuz. Artık mükemmeli arıyorsun sevgili aslan. Mükemmel olsun istiyorsun. Hayatına girecek kişinin mükemmel olmasını istiyorsun. Güven istiyorsun. Artık kalp kırıklığı istemiyorsun. O yüzden hayatına alacağın kişi de biraz böyle bu konuda birazcık şeyde kalmış. Tereddütte kalmış. Çünkü senin bir duruşun var. Yani bu ilişkiye başlamak için ya da şartların var. Bu kişi de o şartlardan biraz böyle çekiniyor gibi çıkmış. Biraz böyle geri adım atıyor gibi olmuş. Ama sen de geçmiş yaşadığın ilişkinden tecrübeler kazanmışsın. Bu tecrübe doğrultusunda da o kişiye şartlarını söylüyorsun.
Bir mahkeme var. Mahkemeniz varsa eğer sevgili aslan, olumlu inşallah sonuçlanacak. Bu mahkeme sonucu olumlu bir sonuç alacaksınız. Böyle çevrenize paylaşıyorsunuz bu sonucu. Çevrenize anlatacaksınız. Kuşun ağzında bir haber var. Bu haber biraz sizi stresli yapacak. Elinizde de zil tutuyorsunuz. Böyle zil var. Bu haberin etkisinde biraz kalabilirsin sevgili aslan. Çünkü bu haberi getiren kişi de seni oldukça sinirlendiren bir kişi. Ama sen hiç öfkelenme. Sadece seni sinirlendirmek için, öfkelendirmek için böyle bir haber getiriyor bu kişi. Özellikle R harfi çok belirgin çıkmış. Bu R harfli kişiye dikkat edin. İsminde ya da soy isminde. Sevgili Aslan Burcu. Evet, inşallah. Yorumumu beğenmişsinizdir sevgili aslanlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. İlk izleyen olmak isterseniz de. Evet, ben tarot kartınızı da karıştırayım ve haftalık tarot kartınızı da haftaya bırakalım lütfen. Yorumunu sizler için yapacağım tarot kartını siz sadece lütfen yoğunlaşın. Sorunuza odaklanın. Sorunuzu düşünün sevgili aslanlar. Yükselen aslan, güneş burcu aslan ve ay burcu aslan olan dostlarım, eğer hazırsanız tarot kartınızı kaldırıyorum sizler için. Evet, Aziz kartı, haftalık kartınız sevgili aslanlar. Bu evlilik kartı aslında. Yaklaşmakta olan bir evliliğin habercisi bu kart sevgili aslan. Eğer bekarsan evlilik senin için yaklaşıyor. Evliliğe bir adım daha yakınsın diyor. İyi ile kötüyü ayırt edebileceksin artık. Sen her şeyin farkındasın. Yaşadığın olaylar senin kendini keşfetmeni, doğruyu bulmanı sağlamış. Bunun sayesinde inancın, yaşama sevincin güçlenecek. Kendine oldukça güveneceksin. Tabii gelenek ve geleneksel düşünceler var aklında. Maneviyatın çok güçlü. Bu maneviyatın güçlü olması tabii senin sosyal hayatını, aile hayatını, çalışma hayatını da etkiliyor. Biraz etkisinde kalıyorsun.
Lütfen şu an bir seçim arifesindeysen, seçim aşamasındaysan sezgilerine güven diyor Aziz kartı senin için. Çünkü bu seçimi sezgilerine verirsen olumlu bir sonuç alacaksın. Önemli bir seçim yapacaksın yaşamınla ilgili. Çünkü sezgilerinle gelen bir güç var senin için. Şu anda bu güçle harekete geçeceksin diyor. Yaşadığın ilişkide karşılıklı güven ve sadakat var olacak her zaman. Şu an bir ilişkin varsa karşındakine güven. Çünkü sana sadakatli bir kişi. İş hayatında kendi ilkelerinden ödün verme diyor sevgili aslan. Sonuçları ne olursa olsun asla yanlış yola girme. Terslikler de olabilir şu an iş hayatında, yanlışlıklar da yapılabilir ama sen kendin duygu ve düşüncelerinden ödün verme. Doğru yoldan sapma. Sorgulama sürecinde olduğunu söylüyor Aziz kartı senin. Bir şeyleri sorguladığını söylüyor. Bu sorgulama sürecinde sonucunda varoluşunla ilgili neyi sorguluyorsan sonuca varacaksın. Sen güven, zenginlik konularını ikinci plana atacak, maneviyatınla yöneleceksin, huzuru bulacaksın, ruhun inançla güçlenecek, inancın kuvvetlenecek. Bilgili bir kişi de sana bu konuda yol gösterici olacak. Onun anlattıklarını lütfen dinle. Lütfen gücünüze güvenin sevgili aslanlar, gücünüzü değerlendirin. Prensiplerinizden ödün vermeyin. Çok güzel, sevindirici, güzel haberler alacaksınız diyor Aziz Kartı bu hafta sizler için sevgili aslanlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için, benimle kaldığınız için. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.